Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir e, Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz e, solda on yedi bin kupa olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yanında ekmek var. Hoş geldin ekmek.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar on yedi bin kupa olacağız.
Titriyorum, titriyorum, titriyorum.
Ben Shelly'yi alacağım. Çift hesaplaşma.
Titriyorum.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Başlayalım.
U D A'ya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu an arkadaş
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
arkadaşlar şu an e- ekmeğin ekranından izliyorsunuz.
Ee, tek ikinci olmamız lazım.
Hı hı.
İkinci ol.
Üçüncü de olabiliriz.
Hayır.
Evet ya, ben, ben bunu tek hesaplaşma zannettim.
Kupa vermiyor. Yalnız benim peşimde bir Colt var.
Bir de internetim kötü.
Arkadaşlar bu arada internetim kötü. Kusura bakmayın.
Oy süper.
Helal olsun. Geliyorum yanına.
Gel ekmek gel. Ekmek gel. Ekmek ekmek gel. Gel burada pusuyoruz ekmek. Sen, sen git sen git.
Ben gidiyorum. Sen sen orada pus, sen orada pus.
Ben pusuyorum.
Tamam arkadaşlar.
Orada kal.
Burada pusacağız.
İkinci olacağız Allah için.
İkinciye bekleyeceğiz. Allah için. Yalnız benim yanıma gelsen daha avantajlıyız.
İnternet kötü arkadaşlar, kusura bakmayın.
Aynen. Ondan pusuyoruz.
Yoksa pat pat put indiririz de.
Pat pat pat. O ne la pat pat pat.
Hadi on yedi bin kupa.
Hadi lan. on yedi bin.
dört, dört takım var. Biz saymasak üç takım.
Aynen. Üç.
Arkadaşlar Tomar yedi yüz elli üç benim.
Hadi bir kişi.
Ee, ekmek de Iron Man.
Yani ana hesabımız. Hadi bir kişi. Bir takım olsun ya.
Ay.
Ay.
Bir takım da ölsün hadi hadi. Oo, oo.
O du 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 du.
Tamam. O, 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 o. Kaç ekmek.
O tek ölür.
Onu orada öldürürler.
Aynen.
İkinci ol, ikinci olduğumuzda direkt aha, ölür bu.
Crow ölür bu. Hadi hadi. Öldü. Yes.
Aa!
Yes.
Artık ölebiliriz. Ama biz birinci olmaya çalışalım.
Ben açayım.
Ben de ekmek.
Ben açayım.
Sen dün mü açtın? Arkadaşlar on yedi bin kupa görüyorsunuz. on yedi bin arkadaşlar.
on yedi bin. Dur açmayalım.
Ekmek tut şunu.
on yedi bin.
Ekmek tut. Ekmek tut.
on yedi bin.
Arkadaşlar bakmıyoruz şuradaki şeye. Ya o yazı yaran yere. Geçelim.
Ya of.
Daha beş yazdı. Ama arkadaşlar on yedi bin kupa olduk.
Yeter ya.
Bu videonun da sonuna gelin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.